Hayırlı olsun diyelim. Ben de bulduğum her yerde röportaja gireceğim. <laughs> Üçüncü sezon başlangıcı. Pastalarınız da burada. Üfleyeceksiniz birazdan. Duygularınız neler? Çok kısa alalım. Hanımlardan önce başlayalım. Yağmur Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Evimize geri döndük diyebilirim.
Hı.
Çok mutluyum. Umarım hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Hepimiz çok heyecanlıyız. İlk set günümüz herkes için hayırlı uğurlu olsun.
Barış Bey.
Üçüncü sezon hikayesel olarak bize büyük heyecan veriyor. Bu sezon bomba bir sezon olacak.
Kanka biraz daha gel.
Güzel bir şekilde hepimiz için hayırlı olsun diyelim.
Ön tarafa git.
Hayırlı olsun diyelim o zaman tekrardan. Çok teşekkürler. Alkış. Teşekkürler.
Fotoğraftayız, buradayız. Biraz süper. Teşekkürler.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük dizilerinden olan Kan Çiçekler dizisinin başrol oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni görüntüler geldi. İkili birbirinden muhteşem kareleri sosyal medya hesabında paylaştı. Fotoğraflar hayranlar tarafından büyük ilgi gördü. Fotolara kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Biz de bu güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.